Bununla birlikte geçtiğimiz e, ay biliyorsunuz arkadaşlar e, Kavaklı'da Üftade, e, yamaçlarında türbenin orada bir kayma meydana geldi. Ve bu kayma vesilesiyle bizler de burada e, mecliste kamulaştırma kararı aldık. Bu kamlaştırma kararları 239 bağımsız bölümü kapsıyordu. Bizler de o gün aldığımız kararla birlikte e, bugüne kadar anlaşmış olduğumuz 16 bağımsız bölümle e, 4.2 milyon para ödeyerek hızlı bir yol almış olduk. İnşallah bir an önce burasını kamulaştırarak bitirerek oradaki o tehlikeli durumdan e, hem bölge hem de kurtarmış